Merhaba arkadaşlar, kanalıma arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar pasta yiyeceğim. Bu videoda pasta aldı, su yedi su var. Bu eskisi biraz eskimiş, kötü olmuş. Bu yağda açacağım. Kutu açımı videosu da. Bu da biraz eskimiş, akdisi çürümüş, kokuyor. Biraz da bu yağ çok iyi olduğu için bakacağım. Bunu yağ görüşü özellikler yazıyor. Bir kadar özelliği varsa ancak çürümez yeri kadar olsa arkadaşlar. Bu ay videonun açılması için ben yıkatmıştım. Açılması için pastanı bunu iyicemesi detaylı. Toplulukta yazıyor. Topluluğun tıkladığı da açıklama yık topluluğunda onu yazmış da böyle özelliği de. Bu biraz bir pastam geçmiş. Aldı bölümü var. Max'ı Sefa'nın ürünleri. Böyle ben kutuda aldı. 20 TL kutuda. Çok pahalı bir ilaç. Almayacağım bunu, biraz bu bozuluyor. Biraz da yoktu. Açacağım. Böyle kutu açımı bir kargo kutusu da diyor. Şöyle bakın açtı da. Sonra öbür tane çaresi var bu. Ara. Ha. Şöyle kutu. Böyle kutusu da Sefano. Bu Çin malılarda hatta Çin malı yazıyor. İçime onda kadar içimi olmuş arkadaşlar. İçime o yazıyor. Bunu ben amacı yani the beauty. Şöyle büyütme yapayım. Çevir. Şu tarafa. Hatta içime o yazıyor. Hatta içime o yazıyor. Bu değil, bu bir yaz. Aksa bu bir yaşlar biraz bozuluyor, tarihleniyor. Ben biraz da yok da arkadaşlar, biraz da yok. Biraz da yok. Biraz da yok da yok arkadaşlar. Şimdi bu ilacı ya ilaç diye böyle ilaç aldığı da böyle ha yok. Böyle yani bir yani tein makinesi de yani pastayı de böyle şey olması yok. Bunun tarihi içime bakın, içime onun acı yeri yani bu sere bu tarihi bir ilaç diye arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda ne tarihi bir ilaç diyeceğiz arkadaşlar. Adı bir ilaç. Değişik. İçim o.
Böyle değişik. Arkadaşlar bu videoda 100